Esselamu Aleyküm. Bütün esenlik ve güzellikler üzerinize olsun. Misalü südasi. Şimdi de altı harften oluşan fiillerimizi inceleyeceğiz. Burada da istağfera tabii ki. Gafera kelimenin kökü üç harften oluşuyor. Bağışladı. İst geliyor başına. Üç tane ek harfimiz. Ve bu da ist Türkçedeki istemek gibi. İst, istemek. Bakın aynı. Yani bağışlanmayı istedi. İstağfera, af diledi. Yestağfiru muzarisi bi kesril fai, fa'nın kesrasıyla. İstiğfaren mastarı geliyor. Fehuve müstağfirun ismi fail bi kesril fai ve zâke müstağfirun bi fethil fai, fa'nın fethasıyla. Bu da ismi mef'ul. Vel emru. Peki emri nasıl geldi bunun? İstağfir, af dile, bağışlanma dile. Ve nehyu, nehi yasaklaması ise la testağfir, af dileme, bağışlanma dileme. Bi kesril fi fai fihme. Her ikisini de F harfi hangi hareke? Kesra. İşhabbe. Yeşhabbu mazisi muzarisi işhibaben. Bu da mastarı geliyor. Ne demek bu kelime? Bozarmak, ağarmak manalarına geliyor. Fehuve müşhabbun vel emru, emri ise demek ki burada bozardı, bozaran şey aynı oluyor. Yani ismi failde ismi mef'ulde aynı oluyor artık. Vel emru, emir nedir? İşhabbe. Daha doğrusu ismi mef'ulü olmuyor değil mi? İsmi fail oluyor. İşhabbe emri geliyor. Ve nehyü, nehi ne oluyor? La teşhabbe. Bu da bozarma, ağarma şeklinde nehy oluyor. Bi teşdidil ba'i fil cemi'i. Bakın dikkat ederseniz hepsinde de B harfini şeddeli okuduk. İlla fil masdari. Ancak mastarda hariç. Mastarda işhibaben dedik ve orada şeddeli okumadık. Üçüncü fiilimiz ildevdene. Bu da uzun ve dalgalı olmak manasına geliyor. Saç için kullanılıyor. Uzun ve dalgalı saç mesela. İldevdene mazisi, yaldevdinu muzarisi bir kesrit dâlih tâniyeti. İkinci dalın kesrasıyla. Birinci dal değil, ikinci dal. İğdidanen. Bu da mastar geliyor. Fehuve mudevdinun. Bu da ismi faili geliyor. Vel emru, emri nasıl geliyor? İğdevdin. Ve nehyu. Bak dikkat ederseniz emirlerde hep cezmediyoruz sonra.
Ve nehyu. Peki nehi de nasıl geliyor? La tagdevdin. Bu da başına lam getiriyoruz. Elif'e atıyoruz. Onun yerine T getiriyoruz. Bir kesrit dâli saniyeti fis telâseti. Her üçünde de ikinci dal kesre. Bakalım. Evet, kesre, kesre, kesre. Hepsinde de kesre. Mastarı değil tabii ki. Üçünde de zaten. Emir, nehi ve ismi fail. Evet, daha önce bu fiilleri görmüştük. Hatırlamanız lazım. Tekrar ederseniz de tabii ki faydalı olur. Şimdiki fiilimiz iclevveze. Bunu da hatırlarsak devenin hızlı gitmesi, koşturması için kullanıyorduk. Yeclevvizu bir kesri vavi, vav'ın kesrasıyla. İclivazen. Bu da mastarı bir kesri lam. Lam'ın kesrasıyla. Fehuve müclevvizun ismi fail oluyor. Vel emru, emru nasıl gelir bunu? İclevviz. Hepsine aynı bakın. Ve nehyu, nehi nasıl gelir? La teclevviz. Hızlı gitme, koşturma. Kesri vavi fis selâs. Her üçünde de vav kesra ile okundu. Vel vavu müşeddedetun fil cemi'i. Hepsinde de vav harfi şeddeli geldi dikkat ederseniz. Ve şeddeli, ve şeddeli, ve şeddeli. Evet. İshankeke. İshankeke gecenin karanlığının şiddetlenmesi, zifiri bir karanlık olması, karanlığın artması manasında kullanılıyor. Mazisi ishankeke, yashankiku bi kesril kafil ula. Birinci kafın, kafın diyelim. Kef harfinin yani kesrasıyla. Bakalım. Yashanki. Bakın. İkincisi ötre geliyor. Peki mastarı ne şekilde geliyor? İshinkâken. İsmi faili fehuve müshankikun. Vel emru emri ishankik. Ve nehyü nehi nasıl geliyor? La teshank bi kesri kafi fis selas. Her üçünde de kef harfi ne oldu? Kesralı geldi bakın. Kesralı burada da. Burada da kesralı. İslenka. Hatırlarsak bu da kafa üstü yatmak, sırt üstü düşmek manalarına geliyordu. Arkası üzere. Yeslenqi islinqaen.
Bu da mastarı. Fehuve müstenkin müfahil. Vel emru, emri nasıl geldi? İslenki. Bak. Sondaki y düşüyor. Bu da cezim alameti emir. Ve nehyu neyse la teslenki. Yapma. Sırt üstü yatma. Kafası, kafan üzere yatma. Bir kesri kafi fihime. Her ikisinde de kaf harfi ne oldu? Kesralı geldi. Sondaki kaf. Neden? Çünkü y düşüyor cezim alameti olarak. İkşa'arra. İkşa'arra tüyleri diken diken olmak. Yakşa'irru muzarisi bir kesriyle aynı. Aynı harfinin kesrasıyla. Doğru. İkşi'raran. Bu da mastar oldu. Bir sükûnül ayni. Ayn, ayn harfinin sükunuyla. Fehuve mukşa'irrun ismi faili. Ve zâke mukşa'arrun bihi. Bu da ismi mef'ul oldu. Vel emru emri ikşa'irra. Bu şekilde geliyor emirleri. Fethalı. Ve nehyü nehi ise la takşa'irra. Bir kesirle aynı fihime. Her ikisinde de aynı harfi ne oldu? Kesralı geldi. Ve ra'u ra ise müşeddedetün fil cemi'i. Hepsinde de ra harfi şeddeli geldi. İlla fil masdari her zaman olduğu gibi mastarda bu şekilde gelmedi. Değil mi? Neredeydi mastarımız? Burada. Yakşi'raran. Bakın burada ra açılıyor. İki tane ra açılıyor. Diğerlerinde ise şeddeli bir şekilde idgam edilmiş, birleştirilmiş bir şekilde duruyor. Yeni fiilimiz ihranceme. İhranceme ise develer toplandı, bir araya geldi manasına geliyordu. Yahrancimi muzarisi bir kesril cimi, cim harfinin kesrasıyla. İhrincemen bu da mastar oldu. Fehuve muhrancimun bir kesril cimi, cimin kesrasıyla ismi fail. Ve zâke muhrancamun bu da ismi mef'ul oldu. Bi fethiha yine cim harfinin kesrasıyla. Vel emru peki emri nasıl geldi bunun? İhrancim. Ve nehyü nehi nasıl geldi? La tahrancim. Bir kesri cimi fihime. Her ikisinde cim harfi kesralı oldu. Evet, bölüm burada bitti. İnşallah yeni bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın. Bunlarla ilgilenin, çalışın. Allah ecrin sevabını bol bol verir. Evet, metin okumak daha zevkli geliyor. Bunlar biraz daha teorik soyut kalıyor ama bunlar olmayınca da olmuyor. En azından bir kere şöyle bir gözden geçirmek lazım, bilmek lazım. Bunlardan haberdar olmak lazım ki metin okurken işimiz kolaylaşsın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın. Selametle.